Tenorshare kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Günümüzde videolarımda ve hatta Reddit platformundaki başlıklarda Face I D'nin düzgün çalışmadığına dair pek çok yorum ve eleştiri görüyorum. Ya da hiç kuramıyorlar. Gerçekten ben de o etkinlikte oradaydım. Telefonunuzun yüzünüzü tanımaması gerçekten sinir bozucu. Tamam, bu konuyu birlikte detaylıca inceleyelim. Öncelikle donanım mı yoksa yazılım mı olduğunu anlamamız gerekiyor. Hızlı bir test, kamera uygulamanızı açın. Ön kamera iyi görünüyorsa en azından lens ve sensörler tamamen ölü değil. Ama yüzde yüz emin olmak için bir Apple Store'a veya yetkili bir Apple servis sağlayıcısına gidin. Apple Diagnostics'i çalıştırmak istediğinizi belirtin. Sisteme telefonunuzu bağlayacaklar. Sensörler, Face I D modülü, kamera, batarya, anakart gibi her şeyi kontrol edecekler. Ve endişelenmeyin, tanılama testi tamamen ücretsiz. Şimdi, donanım her şey yolundaysa muhtemelen bir yazılım hatasıyla karşı karşıyayız. Şunu deneyebilirsin. Sıfırlama işlemini ilk olarak dikkatlice yap. Ses açma butonuna bas. Sonra ses kısma butonuna bas. Görünene kadar yan düğmeye basılı tut, Apple logosunu bekle. Bu, birçok geçici hatayı sıfırlar, bu yüzden denemelisin. Sonra ayarlara git ve Face I D'yi tekrar sıfırdan kurmayı dene. Bazen düzenli ve temiz bir kurulum yeter. Ayrıca ekran süresi altında içerik ve gizlilik kısıtlamalarını kontrol et. Eğer bunlar etkinse Face I D'yi engelleyebilir. Kapat ve yardımcı olup olmadığını kontrol et. Bir başka çözüm iPhone'unu en son iOS sürümüne güncellemektir. Apple, güncellemelerde genellikle Face I D hatalarını gizler ve ön kameranı yumuşak ve temiz bir bezle hızlıca silmeyi unutma. Kirlilik veya parmak izleri sensörlerin işlevini olumsuz etkileyebilir. Ama bunlar işe yaramazsa önce tüm ayarları sıfırlamayı denemenizi öneririm. Ayarlara gidin, ardından genele iPhone'u aktar veya sıfırla kısmına kaydırın ve sıfırlaya, ardından tüm ayarları sıfırlaya dokunun. Endişelenmeyin çünkü bu işlem Wi-Fi şifrelerinizi ve Face I D'nizi sıfırlayacak ama tüm verileriniz ve uygulamalarınız güvende kalacak. Eğer Face I D hala işbirliği yapmıyorsa, o zaman evet, tam bir sıfırlama zamanı gelmiş olabilir. Bu durumda önce verilerinizi yedeklediğinizden emin olun. Aynı menüden tüm içerikleri ve ayarları silebilirsiniz. Sistem tamamen yeniden yüklenecek. Şimdi bu süreçte dosyalarınızı kaybetme konusunda endişeleriniz varsa Tenorshare ReiBoot burada devreye giriyor. Güvenilir bir iOS onarım aracıdır. Güvenilir milyonlarca kişi var. ReiBoot ile verilerinizi kaybetmek istemiyorsanız sistem onarım özelliğini kullanabilirsiniz. Ayrıca cihazınızdaki tüm içeriği yalnızca tek bir tıklama ile kolayca bilgisayarınıza yedekleyebilir ve verileri geri yüklemek de oldukça basit bir işlemdir. Gelişmiş özellikleriyle üstüne iOS sistem sorunlarını onarma seçenekleri ve tek bir tıklama ile hızlıca iOS'u yükseltme veya düşürme imkanı sunar. Yani evet, küçük çözümlerle başlayın ve eğer gerekirse ReiBoot ile bir geri yükleme yapın. Yedekleme desteği verilerinizi kaybetmenizi önleyebilir ve Face I D'yi tekrar çalışır hale getirebilir.
Eğer bu yardımcı olduysa yorumlarda bana bildirin ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.